Evet arkadaşlar, yine bir Ersin Demir farkıyla baş başasınız. Bugün sizi canlı bir şekilde inşaatımızda karşılamaktan. Evet, Osman abimiz de geldi. Osman abi selam ver. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün duvar örüyoruz. Bugün boru döşemiyoruz. Bugün bir duvar örüyoruz. Şimdi size duvarı, daha doğrusu öldüğüm, ördüğümüz Şakir abi ve Abdurrahman çekim görüntüden <laughs> Şakir abimin ve e, İsmail abimin ördüğü duvar hakkında biraz bilgilendirme alacağız. Şimdi duvar tuğlamız böyle bu şekilde otuz altı santim genişliğinde. Ya ben kameramı döndüreyim. Şöyle otuz altı santim genişliğinde görmüş olduğunuz gibi tuğla, içinde izocam mevcut. Görüyorsunuz sağlam bir şekilde. Bakın bunu böyle kesme imkanımız da var. Yüksekliği, Şakir abi yüksekliği kaç santim bunun? Şöyle bir bilgilendirme yapsam bakayım.
yirmi üç sekiz.
yirmi üç sekiz. Bak hiç minimine söylüyor. E, nasıl yapıyoruz? Şöyle bir anlat bakayım. Türkiye'deki ustalarımız da görsün bu videodan.
Bu yapışkan.
Bu yapışkan değil mi bu?
Bu kleben, kleben, buna kleben diyoruz mesela.
Evet.
Klebensteine bunlar.
Evet.
İlk sırasını auf genau Wasserwaage muss machen.
Su terazisine, Türkçe anlatman lazım. Su terazisine koyuyoruz.
Ben, ben, ben aynı şekilde konuşayım.
Terazili bir şekilde.
Ben bildiğim şekilde konuşayım.
Evet.
Sen tercüme yap.
Evet, ben ben tercüme edeyim aynen.
Ben halb Deutsch, halb Türkisch.
<laughs> Nerelisin Şakir abi?
Gümüşhane.
Gümüşhane. Oy maşallah.
Gümüşhane.
Hadi bakayım. Ha şimdi tuğlayı arıyoruz. Evet.
Normal.
Bal gibi yapıyoruz yapışkanı. Ondan sonra üzerine koyuyoruz değil mi?
Şu, şu, şunu <laughs> bunu bu kleben.
Tükürüyorsun tükürüyorsun yapıştırıyorsun.
Yani tuğlanın klebeni.
Yapışkanı, evet.
Aynı bunu bal gibi yapıyorsun. Böyle aslında aslında nein, nein.
Yani öyle kireç, çimento gibi bir olayımız yok yani.
Yok, öyle bir şey yok. Normalinde bunu böyle de yapabiliriz. Şu şekilde.
Oo.
Şu şekilde bandırıyorsun.
Bandıra bandıra.
Altının böyle hepsi olması lazım.
Ay yavrum maş. E tamam, ne uğraşıyorsun o zaman? Haydi hop yapıştır gitsin.
<laughs> Aynen bu şekilde. Das reicht.
Evet.
Yeterli bu.
Şimdi biz bunu bu şekil böyle döşüyoruz ya, horizontal, böyle vertikal de döşeyebiliyor muyuz?
Evet.
Mesela yirmi dörtlük duvarımız olsa biz bunu böyle doksan derece döndürme ihtimalimiz var mı?
Bu tuğlaya yok.
Bu tuğlaya yok.
Bu tuğlaya yok. Bu dişle, dişi, dişleri aynen olduğu gibi bu şekil kalması lazım.
Ha, diş olayımız var, anladım. Ha, birbirine böyle geçmesi lazım.
Aynen, aynen.
Evet, anladım.
Öbür türlü olmuyor. Öbür türlü yirmi dörtlük tuğla beş tane yapman lazım. Alman lazım.
Abi bu içindeki izocam ne anlama geliyor? Ne, ne için var?
O ne için var? Güzel kırağa gider.
Galiba ısı değeri için olabilir mi?
Aynen, aynen.
I, değil mi? Isı, ısıyı fazla kaybetmesin diye.
Şimdi şimdi bunu bunu bu şekil yaptığımızdan dışarısına şey yapmamıza gerek yok.
Ney? Yalıtım değil mi?
Yalıtım yapmamıza gerek yok.
Evet, yalıtım yapmamıza gerek yok. Muhteşem bir sistem. Görmüş olduğunuz gibi döşüyoruz.
Bu tuğlanın kırk dokuz santimliği var, kırk iki santimliği var.
Genişliğinden bahsediyorsun değil mi?
Aynen, aynen genişliğinde, yüksekliği aynı.
Evet.
Genişliği kırk dokuz santimliği var.
Evet, süper.
kırk iki santimliği var. O senin e, bileceğin bir şey.
Evet, Şakir abi yaş kaç?
Yaş benim elli dörde gidiyorum.
Kaç, kaç yıldan beri yapıyorsun bu mesleği?
Kendi işe başladım başlayalı inşaatçıyım.
Evet, süper. Şakir abi teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık, ağzına sağlık. Evet, İsmail abi. Abi anlat, sende ne var ne yok?
Usta o.
Ustabaşı kim?
Ustabası Şakir abi.
Evet.
Ha, Şakir abim böyle diyor, doğru. Her şey doğru.
Şakir abi ne diyorsa doğrudur.
Aynen.
Ha şimdi sen ip çekiyorsun.
Tabii ki.
Duvarı düz, düz, e, düz bir şekilde yapalım diyor değil mi?
Tabii. Tabii. İp gibi çıkacak. Duvar dediğin ip gibi çıkması lazım.
Evet.
Bu kleybenin ilk sırası önemli. İlk sırasını
Ha taban sıra çok önemli. Onu terazili bir şekilde yapmamız lazım.
ilk, ilk sırasını yaptığın an gerisi basite biniyor.
Aksi takdirde
İlk sırasını iyi usta yapması lazım.
yani Şakir abi bul, arayıp bulmamız lazım değil mi?
Yani İsmail abim yapması lazım.
İsmail abi ne diyor? İsmail abi mi bulacağız, Şakir abi mi?
İsmail abimin yapması.
Şakir abi, Şakir abi o tecrübeli.
<laughs> Evet. Şöyle dönelim.
İşin, işin gırgırı tabii ki ama ilk sırası.
<laughs> İşin gırgırı şamatası. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Bir like bırakırsanız, bir de kanala abone olursanız seviniriz. Öyle değil mi İsmail abi?
Tabii ki, tabii ki. Herkese selamlar.
Hürmetler, seviliyorsunuz. Şakir abi bir selam gönder. El salla.